Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber mutfağımızda irmik helvası kavuracağız. Bu irmik helvamız arkadaşlar önceden şerbetiyle falan uğraşmıyorsunuz. Gerçekten oldukça kolay ve çok da lezzetli bir helva. Sizleri daha fazla bekletmeden göreceksiniz zaten aşama aşama ne kadar kolay olduğunu. Sadece sabırla irmiğimizi kısık ateşte karıştıracağız. Şimdi tenceremi ocağıma aldım. Hemen altını yakıp sizleri fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Tenceremin içerisine şöyle 100 gram kadar tereyağımı bıraktım arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave ettik. Evet, şöyle bir yağımız erisin. Evet, gördüğünüz gibi tereyağımız eridi. Şöyle ocağımızın altını kısıyorum. Hemen 2 su bardağı irmiğimizi ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz bardağımız hepimizin mutfağında bulunan klasik 200 miligram bardak arkadaşlar. Yine açıklamalar kısmına da yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, 2 su bardağı irmiğimizin ardından şöyle 1 yemek kaşığı dolusu unumuzu da ilave ediyoruz. Ocağımızın altını tamamen kıstım. Arkadaşlar sürekli karıştırarak irmiğimizi kavuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kısık ateşte irmik helvamı kavurmaya devam ediyorum. Tam istediğimiz renge ulaşmadı. Birazcık daha kızarınca hemen içerisine bir miktar dolmalık fıstıktan ekleyeceğim. Evet, şöyle kısık ateşte kavurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık helvamız yavaş yavaş renk almaya başladı. Evet, artık bu aşamada arkadaşlar dolmalık fıstığımızı da ilave edip tekrardan kavurmaya devam ediyoruz. Eğer başında fıstıklarımızı ekleseydik, evet, şöyle dolmalık fıstığımızı da ekledikten sonra kavurmaya devam edelim. O ara bir telefonum çaldı. Lafım yarım kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi dolmalık fıstığımızı başlarda ekleseydim helvamızı kavurup böyle istediğimiz renge gelene kadar içindeki fıstıklarımız da rengi kararırdı. Böyle sonlara doğru eklersek daha güzel olacaktır. Görüyorsunuz Helvamız gittikçe renk almaya başladı. İçerisindeki yağ da sizi kaygılandırmasın çok geldi falan diye. Birazdan şerbetini çektiğinde göreceksiniz helvamızın gerçekten tadı, yağ oranı olsun. Çok güzel olacak. Sizlere de tavsiye ederim bu irmik helvamı. Şöyle kavurmaya halen kısık ateşte devam ediyorum. Gerçekten bu helvanın yapımı çok kolay arkadaşlar. Önden öyle şerbetini hazırlama derdi yok. Şimdi göreceksiniz şerbetimizi helvamıza katıp pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi helvamız gittikçe rengini almaya başladı. Şöyle tencereme baktığımda daha bir koyu arkadaşlar ama ben de sizler gibi şöyle telefonumun kamerasında baktığımda bir tık daha helvamızın rengi açık. Şöyle bir 2-3 dakika daha kavurduktan sonra artık şekerini ekliyoruz. Şöyle içindeki dolmalık fıstıklarımız da çok güzel bir şekilde bakın. Şöyle kızarmaya başladı. Evet, helvamız istediğimiz renge geldi arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle tencerede ben baktığımda bayağı bir koyu duruyor ama telefonun kamerasında baktığımda bir tık daha açık duruyor. Rengi şöyle nasıl olacak biliyor musunuz? Koyu karamel renginde olacak. Evet, artık ocağımızın zaten altı kısık. Bu esnada 2,5 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, şöyle bir 3-4 dakika kadar da şekerimizle kavuruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şekerimi ekledikten sonra saat tam karşımda olduğu için şöyle bir baktım. 6 dakika kısık ateşte şekerle birlikte kavurmuşum. Helvayı da kavuralı tam neredeyse kısık ateşte 1 saat oldu. Evet, istediğimiz kıvama, renge geldi. Bakın biraz önce yağın içinde sanki göllenir gibiydi ama gerçekten dediğim gibi irmik helvası aynı un helvasına benzemiyor. Çünkü un yağın içine girer girmez hemen yağ çekiyor ama irmik öyle değil arkadaşlar. Zaten birazdan da son halini gördüğünüzde gerçekten sizler de beğenerek, severek yapacaksınız. Şöyle görüyorsunuz rengi çok güzel oldu. Artık ocağımızın ilk başta bir altını kapatalım. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Çünkü altı açık olunca elimize, ocağımıza sıçrayabilir arkadaşlar. Şöyle bir daha hemen karıştıracağım.
Evet. 2,5 su bardağı şeker kullanmıştık. Yine aynı bardağımızla 2,5 su bardağı soğuk suyumuzu ekliyoruz. Evet, görüyorsunuz ne kadar harlı olduğunu. Bir de altı açık olursa daha çok elimize, yüzümüze Allah korusun sıçrayabilir. Şöyle tekrardan artık ocağımızın altını yakacağım. Yine kısıyoruz. Şöyle bir daha karıştırdıktan sonra artık kapağını kapatıyoruz. İçindeki suyunu çekene kadar helvamızı pişiriyoruz. Evet, şöyle helvamızı bir daha kontrol edelim. Hemen tekrardan karıştırıyorum. Evet, görüyorsunuz gerçekten çok güzel oldu. Biraz daha ocakta durması lazım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir daha karıştırdım. İçinde irmiğimiz güzelce kabarsın.
Başından sonuna kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar tahta kaşığımla karıştırdım ama şöyle spatula kaşığımla sizlere helvamın şu ipeksi kıvamını göstereceğim. Normalde benim eşim böyle plastik kaşıklara karşı, o yüzden ben de tahta kaşığıyla kavurdum ama şöyle görüyorsunuz gerçekten çok güzel oldu. Bakın tahta kaşıkta fazla anlaşılmıyor ama şöyle spatulamızla sizlere helvamın kıvamını da göstereceğim. Daha dinlenmemiş hali bu da arkadaşlar. Birazdan da üzerine kapak koyacağım. Güzelce bir 10-15 dakika kadar tencerede helvamı dinlendireceğim. Görüyorsunuz gerçekten çok güzel oldu. Biraz önce çok yağlı gibi gözükse de irmiğimiz güzelce yağını, şerbetini çekti. Güzel bir irmik helvası kavurduk sizlerle. Şöyle saatime bakıyorum. Tam 1 saat 15 dakika kısık ateşte helvamı hazırlamışım. Hiçbir zorluğu yok. Sadece işte kısık ateşte kavurduğumuz için zamanımızı alıyor arkadaşlar. Diğer helvalar gibi değil bu. Hani önden şerbetimizi falan hazırlamadık. Gördüğünüz gibi hepsini tencerede katıp güzel bir irmik helvası sizlerle hazırladık. Şimdi ocağımızın altını kapatıyorum. Tenceremin de kapağını kapatacağım ve bir miktar şöyle helvamızı dinlendireceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet, artık ocağımızın altını kapatıyorum ve tenceremde kapağını kapattım. Şöyle bir miktar helvamız dinlensin. Sonra güzel bir sunum hazırlayarak artık videomu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, artık şöyle irmik helvamızı çok güzel bir şekilde dinlendirdim. Tekrar şöyle sizlere bir daha kıvamını gösterdikten sonra güzel sunum hazırlayacağım. Görüyorsunuz gerçekten ipeksi bir kıvamı var. Yağ olsun, şeker olsun, suyu olsun çok güzel denk geldi. Zaten açıklamalar kısmına da ne kadar ölçüde hangi malzemeleri kullandığımda yazarım. Oradan da dilediğiniz zaman bakabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir tanesini hemen hazırladım. Görüyorsunuz çok güzel oldu. Şimdi bir tane de sizlerle beraber hazırladıktan sonra videomu kapatıp hepsini aynı şekilde helvamızı hazırlayacağız. Yani şekillerini vereceğiz. Bakın şöyle bir miktar Evet, şöyle birazcık bastırdık ve servis tabağıma helvamı bırakıyorum. Şöyle biraz geç kendini bırakıyor ama arkadaşlar, dediğim gibi bir tanesini sizlerle hazırladıktan sonra diğer kalanları da aynı bu şekil hazırlayacağım. Evet, biraz bekledikten sonra şöyle yavaşça kaldırıyoruz. Evet, aynen görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi videomu kapattıktan sonra bütün helvamı aynen bu şekil hazırlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi irmik helvamın tamamına şöyle güzel güzel şekiller verdim arkadaşlar. Siz de dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle biraz büyük büyük yaptım. Şöyle görüyorsunuz ama çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi ne yapıyoruz? Artık şöyle helvamızın üzerine bir miktar Antep fıstığından döküp yakından da kıvamını sizlere gösterip videomu sonlandıracağım. Evet, güzel bir şöyle sunum tabağı hazırladım. Şöyle yakından kıvamını sizlere gösterip artık sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Gerçekten bakın çok güzel oldu. İnşallah sizler de denediğinizde severek yersiniz. Şöyle görüyorsunuz. Evet, bugün de sizlerle yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.